Herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişiyle aranızda bir barışma durumu olabilir mi? Yani barışacak mısınız, kavuşacak mısınız? Ee, ve bu kişi pişman olarak gelecek mi? Yani pişman oldu mu, oluyor mu, pişman mı? E, aranızda bir barışma olabilir mi? Geri dönüşü olabilir mi bu insanın size karşı, yoksa tam anlamıyla herkes yolunda mı ilerliyor ya da herkes kendi hayatına mı bakmalı? Bu doğrultuda bir açılım gerçekleştireceğim sizlerle birlikte. Ee, her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım yapacağız. Güzelce niyetimizi alıp destelerimizi oluşturabiliriz. Tam anlamıyla aklınızdaki kişiye odaklanarak niyetinizi almanızı isteyeceğim sizden. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum ben. Aklınızdaki kişi pişman olup gelecek mi, pişman mı, yaptıklarından pişman mı? Barışabilir misiniz? Bu kişiyle bir barışma durumu söz konusu olabilir mi? Güzelce bir bakalım. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiyle bir barışma durumunuz olabilir mi? Pişman mı ayrıyetten? Aklınızdaki kişiyle bir barışma, kavuşma durumunuz olabilir mi? Bu kişi pişman mı? Aklınızdaki kişiyle barışma, kavuşma durumunuz olabilir mi? Bu kişi pişman mı? En yüce iyiliğiniz olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiyle barışma, kavuşma durumunuz olabilir mi? Pişmanlığı var mı?
Meleklerden de alalım. Aklınızdaki kişiyle bir barışma kavuşma durumunuz olabilir mi? Aklınızdaki kişiyle bir barışma kavuşma durumunuz olabilir mi? Aklınızdaki kişiyle bir barışma kavuşma durumunuz olabilir mi? Bu kişi pişman mı? Pişmanlık duyuyor mu? E şöyle kaldı deste. Şunu da çok almak istiyorum izninizle. Yani bu mesajı kabul edenler olabilir, etmeyenler olabilir. Eğer ki ikinci desteği seçecekseniz. Onu da söyleyeyim. İki farklı desteği de dinleyebilirsiniz. Gelmek istedi çünkü. Çok fazlasıyla orada kalınca elim gitti bir an. Evet, birinci deste ay destesi. İkinci deste ise yıldız destesi, ay ve yıldız. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz ay ve yıldız. Ben birazcık bekleyeceğim destenizi seçmenizi. Hatta seçemezseniz durdurup da seçebilirsiniz. İki farklı kişi için de niyet alabilirsiniz bu arada. Ben birinci desteğiyle ay destemle başlamak istiyorum. İkinci desteği şöyle bir kenara alalım. Tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ay destemizi seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi pişman mı ve bir barışma durumu olabilir mi aranızda? Kupa Prensi, Aşıklar, İmparatoriçe, Tılsım Ası ve Araba. Olgun adam, pişmanlık, mesaj. Sizinle aslında yeni bir birliktelik sağlamak isteyebileceği enerji akışıyla karşıma geliyor mu? Geliyor. Bu insan ya bir ikizler ya da bir yengeç burcu etkili birisi olabilir. Çocuk, mukadderat, zeytin dalı, yani direkt barışmayı verdi zaten. Tapınak, ba- bağlılık. Sadece kopması gereken bir bağlılığı var bu insanın. Arınması, kendisini arındırması gereken bir bağlılık süreci olabilir. Kartlarımı şöyle birazcık daha yukarı alabilir miyim diye Göremediniz çünkü siz tam anlamıyla. Ben mesaj atabileceği enerjileri alıyorum bu arada. yedi, on yedi zaman dilimlerine dikkat edebilirsiniz. Daha çok yedi enerjisini aldım. yedi aynı zamanda mucizeleri de getirir. Ben yedi ve on yedi rakamını çok severim. Ee, birinci destede de bunu alıyorum. Belki de böyle bir Temmuz ayı içerisinde de bir hareketlenme durumu söz konusu olabilir. Çünkü ben bu kişinin pişmanlık duyduğu enerjileri alıyorum. Daha şöyle yapabilirsem birazcık tamamdır. Yani ben bu kişinin pişman olduğu konuları ve durumları alıyorum. Çünkü bazı şeyleri evet kadere bağlamış, belki de kadere bağlayarak kendince bahaneler ürettiğinin farkında olabilen birisi olabilir. Yaşça büyük olabilir ama yaşça büyük olmasına karşın çocuksu hareketleri, çocuksu eylemleri olabilecek bir karakter. Ee, Haziran ayı içerisinde aslında sizinle alakalı bir karar ve bir seçim yapmış olabilir. Ben pişmanlık duyduğunu ve aslında sizinle barışabileceği enerjileri burada alıyorum. Sadece ve sadece bu insanın dinlenmeye ihtiyacı var. Psikolojik problemleri olabilir. Hayatını nereye yerleştirebileceğini bilmeyen bir etkide geliyor çünkü ve onun hayatı birazcık daha böyle belirsizken sizi hayatına alıp nereye konumlandırabileceğini de farkında değil. Aslında size değer verdiğini gösteriyor mesajlar bana ve hep yeni bir sayfa, yeni bir şans, yeni bir birliktelik ama bu sefer daha sağlam, daha ne istediğini bilen, kendinden emin tavırlarla harekete geçmek isteyebileceği enerjiler var. Barışabilir misiniz diye sorduğumda aslında burada barış enerjisi alıyorum. Hem de mukadderat enerjisiyle geliyor. Yani kadersel olarak e, sistemin e, aslında size yaratmış olduğu ya da yaşatabileceği bir barışma serüveni içerisinde bulunuyorsunuz. Hem de masum enerjilerle, yani e, böyle sıfırdan başlayarak, kin tutmadan, karşılıklı birbirinize kin tutmadan, belki birbirinizi affederek ki affedip özgürleşin. Bazı insanlar affetmeme noktasında gerçekten çok inatçılık yapıyor ama bunu bana yapmıyorsunuz, bunu kendinize yapıyorsunuz. Yani ben affedin özgürleşin dediğimde sanki beni mi affediyorsunuz ya da yani orada kendinize yaşattığınız külfetten, o ağırlıktan aslında kurtuluyorsunuz. O yüzden affedin, özgürleşin, bırakın külfete girmeyin. Zaten siz ona affetmiyorum dedikçe o kişi sanki hayatına bakamıyormuş gibi de düşünüyor olabilirsiniz ama onun için hayat akıyor. Karşı taraf yaşayacağını yaşıyor. İlahi sistemin, ilahi adaletin ne zaman e, tecelli edeceğini bilemeyiz ama er ya da geç eder. Bunu biliriz. Bunun bilincinde hareket edersek zaten ben affedeyim, affet, affetmeyerek neden kendim gönlüme yük edineyim ki? O yüzden affedin ve özgürleşin. Ya büyük hatalar yapmış olabilir belki. Çünkü olgun bir insan ve e, eylemleri de birazcık ya da yaptığı hatalar da birazcık hani çocukça değil, e, daha kabul görmez hataları olmuş olabilir elbette ki. Ama mesajlaşma durumları var. Yani burada son sözü sanki siz söylemişsiniz. Karşı taraftan bir reaksiyon alamamışsınız. Aradım açmadı, mesaj attım geri dönmedi. Böyle bir durum var ve aslında bu kişi söyleyecek kelime de bulamamış olabilir.
Ben daha çok e, <clears throat> hayatında onu pişman ettiğini görüyorum. Yani sizinle alakalı gerçekten kaç, kaçamadığı e, bir yazgısının olduğunu da biliyor. E, sizin onun için o doğru kişi olduğunuzu da biliyor aynı zamanda. Çünkü ona çok beslemişsiniz, onu çok vermişsiniz kendinizden ve aslında böyle bir hediyeyle ya da böyle bir sürprizle hayatınıza tekrardan dahil olabilecek bir insan. Ben yolculuğunuzun bitmediğini alıyorum. Burada barışma konuları çok gündemde olabilir. Yani hem de çok sağlam bir şekilde bir barışma durumları söz konusu olabilir. Ama e, sizin ona bağlılık çalıştırdığınız konular varsa, yani ben onsuz yapamıyorum, onu stalkluyorum, işte ondan haber alamadan yapamıyorum diyorsanız bir bağ kesme meditasyonunu tavsiye edebilirim. Ama bunu diyenler için, herkes için değil. Çünkü karşı tarafın da sizi engelleyemediği istek ve arzuları var. Kendini her ne kadar geri tutmak istese bile tutamadığını ve başaramadığını görüyorum. Birazcık işte iş hayatım, işte kariyerim, işte kariyer kariyer hayatındaki belirsizlikler bu insanı aş- aşktan uzaklaştırmış, sizden uzaklaştırmış. Aranızda bence yaş farkı kesinlikle olabilir. E, çünkü burada jenerasyon farklılıklarından dolayı da aslında ortada bir takım ben bildimcilik oynamış aklınızdaki insan. E, bunu yaptıkça da belki de sizi örseledi, belki de sizi aşağıya düşürdü, enerjinizi aşağıya çekti. Ama artık burada bu durumdan pişmanlık duyduğunu da görüyorum. Yani hep ben bilirim. İşte benim dediğim doğru, bak benim yaşım büyük ya da benim tecrübelerim daha yüksek. İşte ben daha haklıyım dediği ne varsa ya da işte yolları ayırmak gibi farklı seçeneklere başvurması gibi ki ben sizi değil e, şeyini tercih ettiğini görüyorum. İş, iş hayatını tercih ettiğini görüyorum ve olması gereken buymuş olarak geliyor ama aslında bu insan şunu fark ediyor. Mukadderat enerjisiyle geldiği için bunu çok söylemek istiyorum. Ben plan yaparken hayatında benim için sunduğu planlar var ve kendi planlarında diretmeseydin keşke diyor. Yani hayatın sana getirdiği planlar, şansları kaybetmeden önce onları keşke şans olarak görüp fırsata çevirebilseydin, fırsatı değerlendirebilseydin. Yani gerçekten daha çok böyle bir iletişim yoluyla sizinle işte barışmak, uzlaşmak, orta yolu bulmak. Çünkü gerçekten barış sağlamak ve yeni bir birliktelik inşa etmek isteyebileceği konular ve durumlar var. Bununla ilgili hatta dualar ediyor olabilir bu insan. Ee, ve dediğim gibi her ne kadar kendisini sizden geri tutmak istese bile tutamayacağı ve hayatını aslında size hediye gibi sunabileceği bir ilişki yaşamı durumunuzda söz konusu olabilir. Çok büyük hatalar görmüyorum bu arada. Dünya, e, güç, hava ikilisi.
Şimdi sessiz kalabilir, bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olduğu bir durum var, bir çıkmazı var. Problem yokmuş gibi davranıyor. Aslında şu anda görmüyor, bazı şeyler yokmuş gibi davranıyor bu insan. Ama ım, potansiyeliniz çok yüksek. Onu etkileme potansiyeliniz çok yüksek. Bakın yine affedicilik ve şefkat enerjisi geliyor meleklerden size. Ve sert yargılardan kaçın diyor. Birazcık sinirlerinizi de bozmuş olabilir bu kişi, aklınızdaki kişi. Ama bir dünya ile tamamlanabileceğiniz, her ne kadar şu anda zor gibi gör, görüyorsanız da, yani çok zor. İşte onun benden özür dilemesi, işte bizim barışmamız çok zor ya da benim onu kabul etmem çok zor diyenlerin destesi gibi geldi. Ama burada bir mutluluk, bir minnet, aydınlanmaya giden yol, birlikte aydınlanabileceğiniz ve tamamlanabileceğiniz enerjiler var. Bakın yedi ve on yedi, on bir ve yirmi bir, bu rakamlara da dikkat edebilirsiniz. Birazcık sessizliğini koruyabilir. Aynı zamanda siz de sessizliğinizi koruyabilirsiniz ama sonrasında böyle mesajlaşmalarla özellikle pişman olduğuna dair paylaşımlar yapabilir. Gidip arayabilir, yazabilir size. Ama hayatına bir şeye oturtamadığından da bahsedebilir. O yüzden diyelim ki hemen yazdı, yazdığında hemen barışacaksınız diyemem. Yazdıktan sonra belirli bir süre belki görüşeceksiniz. Belki yine araya mesafeler girecek ama sonrasında hayatın size sunabileceği hediye gibi bir ilişki görüyorum. Çünkü bu ilişki bitmemiş. Barışma durumu mümkün olabilecek ve birbirinize tamamlanabileceğiniz enerjiler var. Fakat meleklerden bir de size şöyle bir mesaj geliyor. Sana yaptıklarını göz ardı etme, bu ilişkiden hiçbir şey almamış gibi görme, tecrübe edin. Kendi potansiyelinin farkına var, kendinde merkezlen, kendi sevginde merkezlen ve şu sıralar yalnız kalmanız da gerekiyor. Yani hayatınızda tek başınıza bir şeyleri başarmanız lazım. Çünkü sizin de bir hayaliniz var ve bu hayalin peşinden gitmeniz gerektiğine dair de mesajlar geliyor meleklerden sizlere. Birinci deste için gelen enerjiler bu doğrultudaydı. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki açıklama kutucuğuna Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere diliyorum. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Aynı kişi için ya da farklı kişi için de dinleyebilirler. Hoşça kalın. Bakalım ikinci desteğe geçelim. Alalım. Merhaba ikinci desteği seçenler, yıldız destesini seçenler. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Bakalım aklınızdaki kişi ile bir barışma durumu olabilir mi? Kılıç altılısı, tılsım üçlüsü, hmm, kupa dokuzlusu, tılsım ikilisi, hmm, kılıç dörtlüsü. Burada ben bu kişinin hayatında başka birinin olduğunu görüyorum ve kendisini yorabilen bir hayatı var ve özellikle eski sevgilisine ve geçmişteki ilişkilerinden bir kişiye geri dönmüş bir insan olabilir. Hatta bayağı böyle e, görüştükleri konular olabilir ve net bir şekilde hayatında başka birinin olduğu enerjileri görüyorum ve birazcık çıkmazda kalınmış, çaresiz hissettirilen bir ilişki boyutu var aranızda aklınızdaki kişiyle. Kale, şifacı, mezar, fareler. Bakın ikinci insanlar var. Yani e, ilişkide başka bir kişinin varlığı daha var burada. Ama onun için yanlış bir partner, onu söyleyebilirim. Doğru bir e, kadın ya da doğru bir erkekle birlikte olduğu konular ve durumlar yok. Yıpratıcı bir ilişki içerisinde. Pişman mı? Aslında çok pişman olduğu enerjileri almıyorum. Çünkü burada gerçekten büyük fikir ayrılıkları, anlaşmazlıklar meydana gelmiş aranızda ve açıkçası üçüncü insanın varlığından dolayı da şu anda sizinle ne yaşadı, ne yaşamadı, ayrıldıktan sonra ne hissetti ya da ne hissetmeliydi bunu tam anlamıyla yaşamamış bir karakter. O yüzden pişmanlık duyduğunu söyleyemem. Barışma enerjisine çok almıyorum çünkü hayatında gerçek aşkı bulduğunu sandığı bir rüyada şu anda. Ve kısır bir döngü onu bekliyor. Aslında bu insanla zamanında ayrılmış, e, geçmişten tanıdığı ya da geçmişte onun canını çok yakan, onu aldatan, e, onun güvenini sarsan bir e, kişilikle birlikte olduğu enerjiler var. Yani şu an aslında hayatında da birinin olduğunu mesajını almış oluyorsunuz. Belki biliyordunuz, belki bilmiyordunuz ama e, bu kişi daha çok böyle saygın bir insan, toplum tarafından takdir gören, sevilen, çok güzel giyimine, kuşamına dikkat eden ve birazcık nasıl diyebilirim, zengin bir hayat yaşayan, rahat, konforlu bir hayat yaşayabilen bir insan ve aklınızdaki kişinin aklını gayet de iyi çelebiliyor açıkçası. Ya böyle ikisi de, ikisinin arasındaki ilişkide de şunu alıyorum. Birbirlerinin eksikliklerini tamamlıyorlar gibi gelen bir etki var. Mesela bu insan çok hayatındaki kişi çok iltifat edilmeyi seviyorsa aklınızdaki kişi onu iltifatlarıyla süslüyor olabilir, tamamlıyor olabilir gibi. Yani e, sağlıklı bir ilişki yok aralarında. Onu da görüyorum. Çünkü yanlış insan zaten onun için ama o kadar çok sahiplenmiş ki yanlış yanlış kişi olmasına rağmen o kadar çok böyle bir kararlılıkla bu ilişkiye dört elle sarılıyor ki aslında siz ve onun arasında çok gidip gelebilen bir insan ama onu tercih ettiğini ve sizi geri planda, yani ikinci plana attığını da görüyorum. O yüzden bir barışma enerjisi görmedim. Zaten çevredeki olumsuz enerjiler, başka bir insanın varlığı, seçim yapmakta zor, zorluk çekiyor şu anda bu insan. Çünkü içinde bulunduğu hayat ona olduğu gibi değil. Yani mesela bu insan diyelim ki Her sabah erken kalkmıyor ama bu hay- hayatındaki bu kişi onu her sabah erken kaldırıyor, belki de kalkmak zorundasın diyor. Yani burada rol kestiği bir durum var. Kendi gibi olamadığı ve o yüzden de hayatını onu yorduğu bir ilişkide. Halbuki sizin yanınızda kendisi gibi davranabiliyordu. Kendisi gibiydi ama bu ilişkide sırf karşı tarafa kendisini beğendirmek için olduğundan daha başka biri gibi davrandığı için hayat onu zorluyor, yoruyor, ilişkisi onu yıpratıyor. E, o yüzden de seçim yapamadığını, bakalım yapabilir miyim, yapamaz mıyım gibi de aslında bu hayali, yani bu kadar güzel ya da bu kadar zengin, bu kadar takdir görebilen bir ailenin kızıyla ya da adamıyla birlikte olmak onun hayallerini süslediği için kaybetmekten de korkuyor bu durumu. Aslında şu anda onun enerjilerinde ben pek alamadım. Yani çok pişman diyemem ya da barışmak istiyor diyemem. Çünkü aranızdaki ilişkinin bitişini kabul etmiş bir karakter ve e, sanki bu insan, aranızdaki üçüncü kişi onu iyileştiriyor da işte büyüsüyle. İşte arabayla geziyor olabilirler, seyahate çıkıyor olabilirler, tatil yapıyor olabilirler, planlar yapıyor olabilirler. Yani illa bunu icra etmek zorunda değiller. Bunlarla ilgili planlar yaparak da bu insanın hayalleri süsleniyor. Yani aç olduğu şey aslında besleniyor e, diyebilirim. O yüzden de sizinle aranızdaki durumu kesin bir bitiş olarak kabul ettiği için de aslında şu anda ne bir pişmanlık duyabiliyor ne de hmm, nasıl diyebilirim, barışmak isteyebiliyor ya da barışabilirsiniz diyebileceğim bir insan değil. Beklerseniz bu kişiyi hayatınızdan zamanınızı harcarsınız ve kaybedersiniz. O yüzden beklenti enerjisine girmeden sizin de kendi hayatınızı yaşamanız gerektiğine dair tavsiyelerde bulunmak isterim. Çünkü gerçekten uzaklaşmış, gerçekten arkasına bakmadan gitmiş bir insan. Hatta o kişi için şehir bile değiştirmiş olabilir. O kişi için ev bile değiştirmiş olabilir. Hayatına radikal bir değişiklik yapmış olabilir. Hani birazcık amiyane bir tavır olacak ama em, kumar oynuyor aslında. Yani bu insanı seçerek, size değil de diğer insanı seçerek hayatını kumar oynadığının farkında, mutlu olmayacağını ve kaybedeceğinin de farkında ama ayakları bile bile oraya gitmiş. Çünkü bu durumu yaşaması gerekiyor bu insanın bir ders çıkarımında bulunması için. Ya şu an büyülü bir hayatın içerisinde rahat e, ama bir yandan da diyor ki ya ben bu değilim, bu olmamalıyım ya da e, olmadığım kişi gibi davranmak artık beni yoruyor, ben buraya kadar pes edeceğim de diyebilir bu insan. Ama sanki şu anda böyle bir iki arada bir derede kaldığı enerjiler dahilinde. O yüzden hani ne çok pişman diyebiliyorum ne de böyle bir barışma olabilir diyorum aranızda. Bakın ay geldi. Ateş Kraliçesi yine bir kadının varlığı burada. İmparatoriçe ve Ateş Onlusu. Şu kart alıp almamakta ilk başta tereddüt etmiştim ama sizinle önünü göremediği enerjiler var. Aslında sanki siz ondan çok şey bekliyormuşsunuz gibi görüyor ama hayat onu görmediğiyle sınıyor. Başka bir kadın, ateşli ve tutkulu bir kadın ya da erkek, aklınızdaki kişiye göre alabilirsiniz.
Ee, ve çok da böyle istediğini alan, aklına koyduğunu yapabilen birisi. Onun hayatında önünü göremediği konular ve durumlar var. Bu insanın sizin hayatınıza bir yük ve bir külfet olarak kalmasına izin vermeyin. Sizde sınırsız bir bolluk var. Hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz gücünüz var. Kendini ve başkalarını besliyor ama kendi merkezinde kendini sevgiyle beslediyor. Aslında dişil enerjinizi de yükseltebilirsiniz. Ve onun hayatındaki kişiyle sakın ama sakın kendinizi kıyaslamayın. Çünkü o ateş kraliçesiyken siz imparatoriçe olarak geliyorsunuz. Yani bir tanesi arka, büyük arkana kartlarından, diğeri daha böyle hani yani düşük enerji demek istemiyorum. Aslında hepsi birbirini besleyen enerjilerdedir tarot destelerindeki kişi kartları ama hatta diğer enerjilerde, ama sizin enerjiniz daha yükselmeye müsait ve daha masum geliyor. Özellikle Ay ve Ateş Kraliçesi için zaten direkt e, arka planda başka bir kadın olduğunu alabiliyorum ben. E, böyle bir enerji var açıkçası. O yüzden hani bir pişmanlık duyup gelebilir, barışabilirsiniz diyemiyorum. Çünkü bu insan şu anda önünü göremiyor. O kadar çok stresli bir hayatın içerisinde ki e, aynı zamanda hayatın dengesini kaybetmiş, burada sizi düşünemediği, o yüzden ne bir pişmanlık ne bir barışma. Bir de bu kişi sizin hayatınıza e, yükten başka bir şey değilmiş aslında. O yüzden ayrılmanız ve hayatınızdan gitmesi sizin iyiliğiniz için gerçekleştirilmiş bir hamle de olmuş diyebilirim. Ve İmparatoriçe bana korunabilen bir kadın enerjisini de veriyor. Korunan, melekler tarafından kutsanan, korulan, ko-, e, korunan, konuşamadım nedense, e, bir enerji de geliyor. Çünkü içindeki masumiyet, o kadar saf sevgi var ki kendini bütünleyen, besleyen, korunduğunu da hisseden, bunun için minnettar olan, e, bolluk bereket enerjisinde olan bir kadın çünkü. Yani aldığım enerjiler daha çok bu doğrultuda. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum.